Dur. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Şimdi Brawl Stars'ta bas karakterim bizi karşılıyor. 1947 kupayım. Şöyle göstereyim. Ay bir dakika sen mi? 1947 kupayım. Şey gibi oldu bu. Tarih. 1947'de doğdum. 34 savaşçım var. Şöyle savaşçılarımı göstereyim. Wow. Şimdi etkinliklerim bayağı. Aa, yeni etkinlik gelmiş. Bu etkinlik burada değil de. Neyse, bugün kupa mı kasalım, ne yapalım? Aşamalı oynayalım. Dur, aşamalı da karakter seçmeye gerek yok ki. Ama yine de favori karakterlerimi göstermek istiyorum size. Favorileri öne çıkartalım. Başta Jackie. Ben Jackie'ye bu kostümü kendim aldım. Elmaslı ay, şeylerimi biriktire biriktire güç puanlarımı çok seviyorum Jackie'yi. Fena da oynamıyorum açıkçası. Ama ben Brawl Stars'ı birazcık kötü oynuyorum. Kusuruma bakmayın. Şöyle ya birazcık ben bir ara çok güzel oynuyordum. Sonra geri kötü olmaya başladı. Böyle değişiyor benim oynamam. Edgar'ı da seviyorum. Favorileri alalım. Doktor Edgar, bunu da ben kendim aldım. Ha, Emz'i seviyordum da yapmayacağım. Bakın Surge'um var. Bunu çok zor aldım ben ama. Ama sevmiyorum. <laughs> Hatta nefret ediyorum. Hiç güzel oynayamıyorum. Niye aldım? Niye aldım? Herkes Surge övdüğü için Surge aldım. Yoksa bir şey yok yani. Neyse, Knockout. Knockout'a girdik. Ay, girmedik de. Jackie mi Edgar mı? Edgar alalım. Efsanevi üçlü. <laughs> Altta bizim karakterler efsanevi üçlü yaş oldu. Bakın şimdi. Bak bak. Karşı takım da bir fena değil. Dynamike iyi oynuyorsa çok şey. Lola da iyi oynuyorsa çok tehlikeli olabilir. Ben niye buradan gidiyorum? <gasps> Drago oynamıyor, eyvah. Heh. Ya bot ya da hiç. Dur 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 dur. Pem huysuz çıktı. Edgar'la çok oynamıyorum diye mi kazanıyorum? Şey oluyor ya, düşük kupalılara şey çıkar. Ama Edgar'la düşük kupa mıyım bilmiyorum ki. Hiç. Hadi hadi hadi. Ha, arkadaşlar mikrofona ses böyle anladın ne, nefesli geliyorsa böyle üflersin falan ya. Öyle geliyorsa kusuruma bakmayın. Elimde tutamadığım için bantladım mikrofonu kendime.
Hep mikrofon sorunum var. Dedim gizemli çıktı. Hiç çıkmaz. Oha. Videonun şansına çıktıysa valla. Hep video çekerim hep. <laughs> Ne çıktı? Ya şansıma ya. Ne yapacağım ben Bea'nin gücünü? Bir oynadığım var sanarsın ya. Dur, bir şeyler geldi. Roll Pass. Aa. Aa. Bu arada efsaneviden de kötü bir şey çıktı. Şundan dur. Dur. Şundan var ya, şundan. Hiper şarj. 1000 altın çıktı. Kafayı yiyeceğim. Bari bir hiper şarj çıkaydı. Bu ne? Ay bir dakika. Bir dakika. Dur. Evet, Brawl Stars'a tekrar giriyoruz. Bu arada ben size Brawl Stars'la alakalı bir anımı anlatayım. Bir gün ben Brawl Stars'tayım. Dedim ki ona nedir? Efsanevi çıkar. Bayağı böyle bekleyeyim. Bekledim bekledim, telefon kapandı. Telefon <laughs> kapanınca Star hediyesi gitti. Ve kaç star hediyesiydi biliyor musunuz? 2. Belki efsanevi çıkacaktı. Keşke bassaydım. Şunlara bakalım. Aa, kod girelim mi? Bobby oyunda seviyorum da. Bir tane kod vardı, onu giy. Neydi ya? Bir tane hep oynuyordu. Onun adını unuttum ben. Aa dur, Feriş oluyor mu acaba? Feriş'in de videolarını izliyorum arada. Feriş. Gir. <gasps> Pis. Ay pardon. <laughs> Neyse. Brawl Loki'nin şeyini çok sevmemişim. Bakın şimdi size onun yerine koyuyorum. Güzel olmadı mı? Neyse. Ben de bakın burada çok güzel yeni bir... Aa, kal. Aa! Neyse, ben aşamalı seçtim. Hadi girelim. Ay hadi güzel bir şey gelsin. Knockout. Çok iyi. <laughs> Knockout. Az önce Jackie'yi seçmek istiyordum. Bu sefer de Jackie'yi seçeceğim. Hadi bakalım. Hiç böyle düşünmüyorum çok fazla. Ya iki karakter. Şunun karakterlerine bakalım. Ben böyle arada bakıyorum birilerinin. Ön oyuncu seçiyormuş gibi gözüküyorum ama olsun. Başta çok korkmuştum. Aa, saçım yapıştı. Ay, banda yapıştı. Ha. Ha, girdik şükür. <gasps> Ya. Bir bizim şeye bak. Colt iyi. Brock oynuyorsa iyi. Boşa attı bak. Baba Piro. Baba Pro diye yazılıyor. Piro'yu yazmış. Pro yazmaya çalışmış. İnşallah bilerek Piro yazmıştır. Yoksa çok şüphelenmeye başlayacağım. Bizim Brock gitti zaten. Bir dahakine kura mı çeksek acaba?
Şöyle bence de kura çeksek. Güzel olabilir, evet. Bir dahakine böyle yapacağım. Yok. Yok. Ya. Chester, Chester, Chester. İshak ne? O nasıl bir at ya? Baba Piro da hiçbir şey yapamıyor. Maşallah, nasıl bir proysa. Benim adım da Supercell Nita. <laughs> Başta Supercell Leon diye hesap açtım. Bayağı iyi ilerledik. Sonra ne oldu biliyor musunuz o hesaba? Biliyor musunuz? Hesap çalındı. Neyse. Diğer hesabıma geçelim mi? <laughs> Ama diğer hesaplarım daha düşük. Düşük. Size şurayı göstersem bir şey olur mu acaba? Bilmiyorum ki. Neyse, o zaman bir gözümüz kapalı seçelim aşamalı da. Sonra diğer hesaplarıma bakacağız. 3 hesabım var. Biri 100 kupa, diğeri 400 kupa. Kardeşimin hesabını aldım, çaktırmayın. Kardeşimle telefonları değiştirdik. Yeni bu hesapların hepsi yani. Ama ben zaten çok fazla da oynamıyorum. Gerek yok bence. Daha çok Toca Boca'da vaktimi harcıyorum ve resim falan çiziyorum. Tripodum geldi. Yeni videolar çekeceğiz. Ay, niye seçemedim? Jessie aldım. Hadi bakalım. Ya öyle kafam karıştı Jessie. 2 saattir Jessie'ye bakıyorum. 10 elmas toplayacağız. Karşı takım güçlü. Biz niye Cinimini seçmedik? Hiper şarjlı şeyleri seçmedik ya. İyi. Bunda da şöyle bir şey mi varmış? Bilmiyorum. Haberim yok. <gasps> Ay, botuymuş. Botlardan nefret ettim. Oha, onu nasıl yaptım lan ben? Ay lan dedim, pardon. <laughs> Ya çok böyle kelimeler kullanmıyorum aslında. Böyle videolarda çok şey oluyorum. Bir kere ilk videomu çekiyordum başka bir hesap. Hesaplarım hepsinde. Ama o hesap çok iyiydi ya. 24 abonem <laughs> vardı. Şimdi hiç yok gibi bir şey. Değişik yani. Kimin takip ettiğini bilmiyorum. Unuttum. Ama videoları silip silip geri yüklüyorum yani. O yüzden olabilir. Beğenmiyorum artık. Ne yapayım? Hep yeni karakterler falan. Ben ama böyleyim. Baştan böyle. Baştan baştan. Ama bir daha silmeyeceğim. Karar verdim. Ama utandığım videoları silebilirim. Ya da bazen de ses mes olmuyor. Yalnız ses mes olmuyor derken ben bayağı bir <laughs> iyi oynadım derken şey. Felix koymuş adını. <gasps> Pislik. Hep böyle idol olabilir ama bizim ne söylemeyeceğim. Şimdi videoyu görürler görürler. <laughs> Felix'ten artık ibret geldi bana. İbretlik tam. Aa, Ghost'u öldür öldür öldür. Felix öldür. Felix hayranlığını da bırakın artık Allah aşkına.
Ay. Ya orucumu unutup unutup duruyorum. Sizde de öyle bir şey oluyor mu? Ay inşallah bir gün fenomen olurum. Yeni videolar atacağım. O videolar daha farklı içeriği. Ay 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 ay. İçeriği şöyle. Demet Kırtay. Demet Kırtay'ı izliyorsanız çok seviyorum o kadını. Fransa'da yaşıyor diye biliyorum. <laughs> İnşallah doğru biliyorumdur. Şunlardan iki tane alın. Alın ne olur. Emz, Emz Allah seni biliyor. Ay hadi kazanacağız inşallah. Ya bak gitme. Ha, 11 elmas ondaymış, tamam. Bırak aramam lazım. Hadi kendine. Bitti. Oh, kazandık ya. Kazanansaydık kafayı yerdim. O kadar kazanmaya yaklaştık yaklaştık. Yalnız Jessie'yle de fena oynamıyorum. Ha. <laughs> Neyse diğer hesabıma geçelim. Bu hesap bence iyi, fena değil. Bakın aşamalıda da şundayım, gümüş. Zaten görmüşsünüzdür de. Neyse diğer hesabımıza geçelim. Kardeşim yazmadığı için adını Hede diye bir şey değiştirmiş. Olsun. En sevdiğim savaşçı Melody şu an <laughs> burada. Aa, ay güzelli geldi. Yalnız şansımız şaka mıdır? Şaka mıdır biliyorsunuzdur değil mi? <laughs> Neyse. Ya, aa Morç. Bu bana neden geldi bilmiyorum. En sonunda da efsanevi alacağız. 400 kupa burada. Ama kardeşimin hesabıyla. <laughs> Ben bunu da bununla çok oynamıyorum. Ama benim hesabımı da kardeşim aldı. Kaç kupayım orada? Daha azdır orada. Yeni başlamıştım. Oyunu silip tekrar girdim. Burada da bu kadar şeyim var. Burada da bir tür oynayalım. <laughs> O kadar. Bence yine karakterlerim yüksek. Yani var. Burada niye Edgar yok? Ben diğer hesabımda Edgar var diye burada Griff aldım. Griff'le de hiç böyle çok fazla oynamamışımdır. Angela çıktı geçen. Hiç sevmediğim bir karakterdi kendisi. O yüzden onu seçip bugün bununla oynayayım. Ay bir tur oynayacağım zaten. Ne oynayalım? Sizi çıldırtayım mı bir hesaplaşmaya gireyim <laughs> tek başıma. Neyse tamam. Üçlemeye girelim. Üçleme yazıyordu orada. Bana bakmayın sonra. Of yoruldum ya. Bu arada size bir şey soracağım. Oruçta hangi tipsiniz? Böyle herkese ben oruçluyum diyen mi? Yoksa hiç böyle çok iyi tutan mı? Hangisi?
Vallahi ben galiba en iyi tutanlardanım. Hiç böyle kimseye söylemem de. Annem sağ olsun herkese duyuruyor. Ay ben bu karakteri bu yüzden yapıyorum. Ben normalde böyle böyle basarım yani. Oha. Bastım çıktı. Ay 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 ay. O nasıl bir aylama ya? <gasps> Oraya geçebiliyormuşum ya. İki takım arkadaşım da mı yok edildi? Yok artık. Çok hızlı koşmuyor muyum yalnız? Böyle bir güç yok. Burutta bam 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 bam. Burutta bam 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 bam. Bence biz iyiyiz yine. Ben varken çok iyiyiz. Ben her yeri sürerim valla. Burutta bam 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 bam. Burutta bam bam. Aa, 20. Hadi vur vur vur. Bir tane vursaydım. Neyse boş verin. Sıfır kişi öldürmüşüm. Colt öldürmüş hepsini. Neyse boş ver. Neyse bu hesabımı da birazcık tanıtmak istiyorum. 465 kupa. Şu kadar gittik yani. Daha bununla gelmedik bile bu. <laughs> Hiç burada onunla oynamadım. Çok az oynamışımdır. En sevdiğim burada savaşçıyı gösterdik ama biz bunu favorilere almadık. Favorilere eklendi de yazdım. Kafanı attım orada. Burada Jackie'yi alayım mı? Bilmiyorum. Burada her yerde Jackie'yi almak istiyorum yanıma. Bitti, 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 bitti. Yok. Başka bir şey tanıtmayacağım. Şimdi diğer hesabımıza geçiyoruz. Ay. <gasps> Ah. Evet, bu hesabımıza da geldik. Şimdi bu hesabımıza şuraya gelelim. Adım Wish. Wish. <laughs> Neyse dur bunları yapalım. Daha yeniyim. 100 kupayım bunda. <laughs> Aa dur. Şey geldi. Hmm. Katarlar varil Kata Katranlı varil ne işe yarıyor? Ama ben hep bunu seçtim. Bunu seçiyorum ya. Darryl bence daha iyi şeyden. Pam'den. Penny'den mi? Pam'miş. Ay en sonunda da Griff veya Edgar alacağım bu sefer. Griff'im var sonuçta diğer hesabımda. Eğer canım Griff istiyorsa Griff seçerim. Edgar istiyorsa Edgar seçerim. <laughs> Şey bakar mısınız? 3 şeyim haritam var. Ne tanıtayım? Şey kadar şeyim var. Ha, favorileri birine eklemek gerekirse Jesse olur bu. Arkadaşlarım var mı acaba? Aa! Ay pardon, ismi gözüktü. <laughs> İstiyor mu bilmiyoruz. Neyse. O zaman şey burada da bir tur oynayalım. Hangi şeyle oynayalım? Şimdi 4 yapacağım. 4 tane yapacağım. Kim gelirse şey yapacak. Şuraya basacağım. 4 tane yapacağım. İkincisini yapacağım. 1 1, 2, 3, 4. 2. <laughs> Primo geldi. Tamam. Üçleme tabii ki de. Üçleme. Bazlama. Gelme. Sizde de şöyle bir şey var mı? YouTube'a giriyorsunuz. Hep böyle yemek videoları çıkıyor. Özellikle de bana makarna çıkıyor ve ben makarnaya bayılırım. Hamburger, makarna, tavuk, o tür şeylere çok bayılıyorum. Adım Vış yalnız. Viş. Vış var ya, vış diyor. Aa, dur dur dur. Dur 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 dur. Aa, öldürüyor. Öldürme, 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 öldürme. Kurtaramadım kızı, ne yapacaksın? Bu geliyor. Manyak. Şey, vallahi ben bir şey yapmadım. Dur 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 dur. Kaçıyordu ya. Manyak. Tamam, bir şey yok, bir şey yok. Tamam tamam, bir şey yok. Emoji atmayacağım boşuna. Ben böyle. Tanımadığım kişilerle hiç irtibatım yok. Yeni bir oyuna başlayacağız bu arada. Ya ben bu videoyu çekiyordum. Tam o sırada oruçluyuz. Annem koş dedi, markete gideceksin. Aa, aa, ölüyormuş. Ne, senin şeyin niye bana denk geliyor? Gelmesi gerekmiyor ki. Ay, bu doğmadan buymuş. Diğer boğa olması lazımdı. Ölmeden önce atmış diyecektim. Ölmemiş. Hala ekip arkadaşları hayatta olduğu için. 4 kişi öldürdüm. Bu 5 öldürmüş ama haksızlık. Ben Jessie'yi kurtaracağım diye. Tekrar oynayalım mı? Hayır. Aha! Destansı. Valla <laughs> şansınıza çıkıyor. Kostüm. İyi, Panda Nita'yı da severiz. Nita'nın hiç kostümü var mıymış? İlk kostümü buyurun. Jessie'nin kostümü var mıymış? Hiç. Darlı. Maskot Darlı. El Primo. Yok. El Primo kostümleri çok kötü. Sünger Bob güzel. Batilda şehri kötü. Ben bu arada şeyin kostümlerinden en çok prenses olanı beğeniyorum herhalde. El Primo'nun kostümünden ya şu ayıcıklıyı seçerim ya da Sünger Bob'luyu seçerim herhalde. Ay, elmaslarımı biriktiriyorum. Siz de Brawl Stars'ta şey yapabiliriz. Ne yapacaktık? Ha, diğer hesabımda karakter falan alabiliriz. Neyse o zaman. Videomuz bitti. Kanalıma ama üstte çıkar zaten. Söylememe gerek var mı ki? İlk başta üstte çıkar zaten editleme yaptığımda. Ama yine de söyleyeyim. Hadi kanalıma abone olun. Videoyu beğenin. Başka ne yapıyordunuz? Bildirimleri açın. Yorum atıyorsanız da atın. Bana ne? Ya yorumlara kalp atarım. Bütün kim yorum attıysa kalp atarım. Kötü yorum olsa bile kalp atarım. Ama hele bir argo kelime, küfür duyarsam Engelleme yapılıyorsa engellerim. <laughs> Banlamak varsa banlarım. Öğrenirim banlamayı. Banlarım size. Haberiniz olsun. Ya keşke 24 abonelik hesabım gitmeseydi. O şey çok iyiydi. Bir sürü video atacağım. Farklı farklı şekil şekil. Hatta vlog bile atabilirim. Ya Ahmet Can Dündar Games hesabı var ya, ona benziyor. Hem oyun atacağım hem vlog atacağım. Ben Demet Kırtay gibi şey atacağım. Böyle çok değişik bir kanal. Her şey var. Hatta adını bile değiştirebilirim ama ben Toca Boca'yı çok sevdiğim için değiştirmiyorum. Neyse, siz beni adımı duymuş muydunuz? Duydunuz mu duymadınız mı hatırlamıyorum. Duydunuz mu acaba ya? Neyse boş verin. Kral duyduysanız duymuş olarak tanıyın. Duymadıysanız Klar olarak tanıyabilirsiniz. Hadi görüşürüz. Aa dur, aklıma bir şey geldi. Görüşürük değil mi? Bir tane kız var ya, koşuyor koşuyor. Görüşürük diyor. Neyse hadi bay bay.